Tenis Dünyası'na hoş geldiniz. Bu hafta da kortlardaki heyecanı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Tenis Dünyası başlıyor. Bize e, Türkiye'deki tenis kulüplerinden ve tabii ki kendi kulübünüzden de bahsedebilir misiniz? Aşağı yukarı kaç tenis kulübü var? İşleyişleri nasıl?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Ankara Tenis Kulübü Cumhuriyet'in ile yaşıt bir kulüp. bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulmuş. İki kort ve küçük bir barakayla kulübümüz meydana gelmiş. Daha sonra Ankara Valisi Nevzat Tandoğan'ın yardımlarıyla kulübümüz genişletilmiş olup aşağı yukarı şu anda on altı açık kort, on kapalı korta sahibiz. Türkiye'nin aşağı yukarı en büyük kulüplerindeniz. Şu anda Türkiye'de iki yüze yakın tescilli kulüp ve akademiler bulunmaktadır. Bu da aşağı yukarı, e, oyuncu bazına bakarsak da yirmi beş bin civarında lisanslı oyuncumuz var. Ama bu dünya standartlarında çok düşük kalabilir. Şimdi size gördüğünüz gibi şu saatte aşağı yukarı yüz civarındaki oyuncumuza antrenman saati veriyoruz. Akşam yirmi on beşe kadar.
Evet, öncelikle bize kendini tanıtabilir misin?
Ee, ben Hale Tuan'la soyadım Hançer Kıran. Ee, on iki buçuk yaşındayım. İşte burada tenis oynuyorum. Ee, yedinci sınıfa gidiyorum.
Kaç yaşında başladın tenise, kim başlattı?
Ee, yedi yaşında başladım. Dayım ve kuzenim tenis oynuyordu. O yüzden ben de tenise başladım. Ama annemler de çok istiyordu benim tenise başlamamı.
Siz de kızınızı bekliyordunuz biraz önce.
Biz de evet, antrenmanın bitmesini bekliyoruz. İzliyoruz aynı zamanda.
Ne zaman, kaçta geliyorsunuz? Ne kadar sürüyor antrenmanlar?
Antrenmanlar e, günlük bir buçuk saat sürüyor. E, Haftada beş gün. E, evet. E, ondan sonra da kondisyon antrenmanımız oluyor. Böyle.
Bayağı yoğun geçiyor yani. Bize biraz antrenmanlardan bahseder misin?
Ee, şimdi kondisyon zaten yorucu, o yüzden tenise girdikten sonra kondisyon fazla yorucu oluyor. Bir de okulla birlikte yapmak zor oluyor ama işte <laughs> böyle yapıyorum <laughs> yani.
Beş gün ciddi bir e, süre. E, neler değişti tenise başladıktan sonra hayatında?
Ee, yani mutluyum yani burada başka faaliyetler de yapıyorum. Hani arkadaşlarımla oyun oynuyorum. O yüzden burayı çok seviyorum. Yani iyi ki tenis oynuyorum.
Siz de zamanınızın büyük bir bölümünü buraya harcıyorsunuz. E, tavsiye ediyor musunuz velilere çocuklarını tenise yazdırsınlar?
Kesinlikle çocuklar daha disiplinli oluyor, daha mutlu oluyor, spor yapmış oluyor. E, farklı şeylerle ilgilenmiyor, spora yönelmiş oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Peki ister misiniz kızınızın e, bir gün e, çok daha başarılı olmasını, daha profesyonel tenis oynamasını ister misiniz?
Kesinlikle tabii ki isterim. O da çok istiyor. Onun da e, şey amaçlarından bir tanesi çok iyi bir tenisçi olmak. İnşallah olur.
Hedeflerin neler?
<laughs> Çağla Büyükakçay gibi büyük bir tenisçi olmak yani. Türkiye'yi sevindirmek.
Aynı zamanda okullardaki minikler, yıldızlar, büyükler turnuvalarını düzenliyoruz. Bu arada da boş vaktimizde tenis antrenör kursu, ayrıca hakemlik kurslarını da yapmaktayız.
Ben Armağan Örneker. Tenis camiasının içine bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında girdim. E, bu tarihten sonra müsabık olacağımı fark etmediğim için e, hakemlik müessesesine e, ilgi duydum. Ancak o zaman eğitimli hakem olmadığını gördüm ve o zamanki federasyon başkanımızla görüşmemin sonucunda bir kurs açıldı ve hakem eğitimine başlandı.
Şimdi e, tabii ki hakemler e, kortta görev yapan insanlardır. Ancak e, tenis hakemlerinin e, birkaç çeşit özelliği var. Bir çizgi hakemi dediğimiz çizgilerden sorumlu olan hakemlerdir ki bunlar müsabakalar sırasında ayakta veya oturarak görev yaparlar. Mesul oldukları, yani sorumlu oldukları e, çizginin içinde veya dışında olduğunu e, el ve e, ses e, işaretiyle iskemle hakemine veya seyircilere duyururlar. İskemle hakemi e, genellikle kuralların doğru işlemesini ve sayıların hatırlatmasını hem oyunculara hem de e, seyircilere görevidir. Ancak kural ihlali olduğu zaman veya e, oyunculardan birinin bir itirazı olduğu takdirde bunu ilk e, karşılayacak veya cevaplandıracak kişidir. Ancak oyuncunun itirazı veya e, bu anlaşmazlık devam ettiği sürece bu sefer bizim en büyük kademe dediğimiz turnuvanın baş hakemi devreye girer ve onun vereceği karar nihaidir. Dolayısıyla bizim gördüğünüz gibi e, baştan sona sayarsak çizgi hakemi, kule hakemi ve baş hakemin e, bir tenis turnuvasında görev yaptığını görüyoruz.
Veteran şampiyonasından konuşalım mı? Ee, ne kadar oyuncu katılacak? Ee, seçmeler nasıl olacak?
Şu anda aşağı yukarı iki yüze yakın sporcu katılmış olup otuz beş artı erkekten başlıyor. Her yaş grubu beşer yaş artarak devam ediyor. Bayanlarda otuz yaştan başlıyor. Geçen Nisan ayındaki Kulüp Ali Bey tarafında yapılan Dünya Şampiyonası'nda seksen artı müsabakalarını görebildik.
Gerçekten çok ileri bir yaş ve e, bayağı bir katılım da var böyle.
Evet, burada da şu anda yetmiş yaşı yapabiliyoruz. yetmiş beş yaşında katılım çok az oldu. yetmiş yaşı yapabiliyoruz. Biz de istiyoruz ki Türkiye'deki e, bütün spor severlerin, tenis severlerin buraya gelip hem oynaması hem de izlemelerini bekliyoruz.
Merhabalar, ben Nurcan Cengiz Cermani. Cengiz'i kullanıyorum çünkü tenis soyadım bu. altmışların sonunda e, Ankara'da tenis A T K'da tenis okuluyla bu sporu tanıdım. Hani anneler babalar der ya yazın boş durma git diye, üç aylık e, tenis okuluyla bu uzun sonsuz macera başladı. İyi ki de başlamış. O günlerde birlikte tenise başladığımız arkadaşlarımız, daha sonra iyi oyuncular takıma seçilir. O oyuncular Türkiye'de bölge turnuvaları oynar, İzmir'de, İstanbul'da, Zonguldak'ta. Sonra öyle bir dostluk oluşur ki spor bazlı dostluklar bilmem hangi sebeple çok güzel atılır o temeller. kırk beş sene mi oldu herhalde, öyle bir şey. Çoğumuz hiç kopmadan birlikte devam ettik görüşmeye. Bir kısmını yıllar sonra bulduk. Çünkü tenis bursuyla Amerika'ya giden çok arkadaşımız oldu. Bulduk, çağırdık. Bu dördüncü yılımız, yaklaşık altmış yetmiş kişi kırk beş yıl sonra bir araya gelmenin mutlu sarhoşluğunu yaşıyoruz. Bu organizasyonun adı Tahta Raketler'dir. Biz hep birbirimizi özledik. Birbirimizi kaybettik, bulduk ve hep konuşuruz biz ne, nasıl bir araya gelebiliriz diye. Sonra birkaç arkadaş, e hadi dedik ya bir başlayalım, nasıl oluyor, kimi buluruz, ne yaparız? üç, beş, yedi, on derken bu büyümeye başladı. Tahta raketler artık bir e, ne denir ona, markalaşma <laughs> yolunda gidiyor. Bunu duyan, aa siz o tahta raket, e tabii Türkiye'de bir tane tahta raketler var. Yani Türkiye'de o dönemde tenise tahta raketle başlamış bir nesil var. Ve o bu birbirini bu isim üzerinden buluyor, çok ilginç. Sosyal medya biliyorsunuz artık çok ulaşımı kolaylaştırdı. Biz bunu olabildiğince devam ettirmek istiyoruz. Sohbetimiz tenis, amacımız spor, amacımız özellikle bugünlerde dostluğun ne kadar önemli olduğunu vurgulamak, altını çizmek. Yeni nesillere bunu aktarabiliyor muyuz? Ne mutlu bize. Tam benim diyeceğim şu, çocuklarınıza mutlaka spor yaptırın. Tenisi ciddi olarak öneriyorum çünkü tenis bir hayat sporu. Bitmiyor. Güzel de dostlukları varsa bunun eğitimi okulda, üniversitede falan olmuyor. Bu bir hayat eğitimi.
Merhaba, ismim Bulut Özçelik. sekiz yaşından beri tenis oynuyorum. Tenise başlamamdaki en büyük e, faktör anneannem oldu. Anneannem de aslında tenis oynuyor. E, Kendisi kırk altı yaşında başlamış galiba tenise. E, Ondan sonra aslında hobi olarak başlamasına rağmen daha sonra ders almaya devam etmiş ve bu işi çok sevmiş. E, Daha sonra devam ettirmek istemiş. Ee, uzun süre çalışmış. Aslında eskiden voleybolculuğu da var. Oradan da biraz spora yatkın olduğu için e, tenis aslında onun için yani çok zor olmamış başlaması. Da ilerletmiş, çalışmış, çok çalışmış e, ve kendini bir yerlere getirmek istemiş bir yerden sonra. İyi bir, yani dünya çapında turnuvalar oynamak istemiş, dünyayı gezmek istemiş tenis sayesinde. E, bu hayaliyle aslında başarmış diyebiliriz. Şu anda kendisi e, yetmiş artı klasmanında dünyada on on beş numara. E, geçen hafta da Budapeşte'de bir turnuva oynadı, kazandı. Tenis sayesinde aslında benim anneannemle çok değişik bir ilişkim var. Yani iyi yönden değişik bir ilişkim var tabii ki. Ee, normal bir anneanne torun ilişkisinden daha çok tenisle, yani ne zaman arasam hep tenisle ilgili konuşuyoruz. Geldiğin, ben bazen İstanbul'a gidiyorum, birlikte tenis oynuyoruz. Hep böyle değişik aktivitelerde de bulunuyoruz. sekiz yaşından beri tenis oynuyorum. Tenise İstanbul'da oynamaya başladım. Ee, tenis hayatımda aslında çok önemli bir yerde. Ben hayatımı tenis tenisin üstüne kuruyorum. Yani e, hayatımı tenisle devam ettirmek istiyorum. Bu yüzden çok e, sıkı çalışmam gerekiyor. Çok disiplinli olmam gerekiyor. E, günümü iyi değerlendirip iyi programlamam gerekiyor. Okulla birlikte e, götürmeye çalışıyorum tenisimi. Ama aslında biraz zor oluyor. Sabah antrenman yapıyorum. Sabah antrenmanını bitirince öğlen okula gidiyorum. Akşam gelip tekrar e, antrenman yapıyorum. Akşam eve biraz geç gidiyorum. O yüzden aslında okul biraz aksıyor ama öğretmenler hani bize ek olarak e, katkı sağlamaya çalışıyorlar. Bizi e, bazı derslerden alıp e, bize eksik kaldığımız yerleri tamamlamaya çalışıyorlar. Böylece e, okulu aslında devam ettirmeye çalışıyorum. Olabildiğince ama te- dediğim gibi tenis ilk planda benim hayatımda.
Hedeflerim öncelikle e, milli takıma girmek. E, daha sonra e, Türk tenisini ilerletip daha e, iyi yerlerde temsil etmek istiyorum. E, ilk iki yüz, ilk yüz olabildiğince ben elimden gelince, geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağım. Olabildiği kadar da iyi yere gitmeye çalışacağım.
Hepinize merhaba sevgili tenis severler. Bu hafta yine geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teniste taktiğin, e, stratejinin nedenle önemli olduğunu farklı örneklerde vererek sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Bütün kurgu kendi kuvvetli yönlerinizi doğru etüt edip, rakibin zaaflarını doğru tespit edip, kendi kuvvetli yönlerinizden rakibin zaaflarına bir yol çizebilmekle e, mümkündür iyi bir strateji kurmak. Burada da ilk başta kendini iyi tanıması gerekir bir oyuncunun. Gerçekten e, kuvvetli oyun yönü nedir? Kuvvetli paternleri, kalıpları var mıdır? Üzerine bina etmek istediği bir oyunu var mıdır? Yani işte ben forehand'imin üzerine oyunumu bina etmek istiyorum. Ben forehand'imi özellikle backhand tarafından kullanmayı çok seviyorum. Veya ben işte bir Sampras gibi koşarak forehand vurmayı çok mu seviyorum? Yoksa bir Federer gibi backhand tarafından vurduğum forehandlerde çok daha etkiliyim mi diyebiliyorum. Dolayısıyla buna özgü bir e, plan var ise taktikler de, yani vuruş tercihleri de, alınan vuruş kararları da buna özgü gelişiyor. Bir örnek verecek olursak mesela bunu çok bariz yapan oyunculardan bir tanesi e, Grand Slam şampiyonluğu da bulunan, birçok da hayran kitlesine sahip olan Arjantinli Juan Martín Del Potro. Del Potro gerçekten e, yaşadığı talihsiz sakatlıklar olmasaydı belki dünya arenasından adını çok daha sıklıkla duyacağımız bir oyuncu olabilecekti. Yakın zamanlarda yine bir çıkış içerisinde ama Del Potro'ya baktığınız zaman özellikle de sol bileğinde yaşadığı sakatlıktan sonra backhand'ini çok etkin kullanamıyor. Dolayısıyla backhand'de çapraz vuruşlarla, derin toplarla rakibi orada kilitliyor. İlk fırsatta topu forehand'ine kaçıyor. Rakibin backhand'ine etkili bir forehand gönderiyor ve o bölgede baskıyı ve dominasyonu sağladıktan sonra rakibin oradan çıkmasını sağlamaya gayret ediyor. Nitekim rakip orada bunu aldığı zaman backhand'de Del Potro'nun boş tarafına doğru yönlendiriyor ama Del Potro'nun en büyük silahı koşarken, hareket halindeyken forehand vurmak. Aslında bütün kurgu hareket halindeyken kendi forehand'i vurmasına yönelik geliştiriliyor ve bütün önceki vuruşlarda rakibi oraya yavaş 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 çekiyor. Yani bu onun genel oyun stratejisi. Dolayısıyla bunu anlayan bir oyuncunun ona karşı yapması gereken şeylerden bir tanesi Del Potro'nun backhand'i çok kuvvetli değil nasıl olsa deyip o tarafa doğru bir nefes alırım düşüncesiyle yaklaşmaktan ziyade bence direkt forehand'iyle başlamak, onu orada koşarak vur, durmak yerine durarak forehand bölgesinden vuruş yaptırtmak, daha sonrasından backhand'e dönüp koşarak backhand vurmasına sebebiyet vermek. Çünkü orada gerçekten zayıf. Yani koşarak backhand vurduğu zaman uzanıp basit slice'lar vuruyor. Oyun kontrolünü rakibe veriyor ve siz onu koşturmaya başlayabiliyorsunuz. Ve oyunun kontrolü size geçebiliyor. Yani bunlar ufak e, detaylar. Fakat bu detaylar küçük yaşlarda bu kadar ufak da olmuyorlar. Daha bariz, daha belirgin. Sizin oyun planınız, rakibin artıları, eksileri, sizin artılarınız, eksileriniz arasındaki yol daha bariz oluyor. Yukarılara çıkıldıkça tabii ki oyuncuların zaafları düştüğü için, azaldığı için daha e, keskin çözümler üretmek durumunda kalıyorsunuz. Ne dedik? İyi bir strateji kurabilmek, doğru taktik manevralar üretebilmek, yani doğru tercihler üretebilmek için bir ön koşul. Ee, iyi strateji kurmayı aslında doğru bir rota belirlemek olarak ve navigasyon örneği üzerinden anlamlandırmaya gayret ettik. Bir sonraki evrede artık e, stratejinin nasıl kurulacağı ile ilgili ufak tefek ipuçları vermeye gayret ettik. Burada sizin kuvvetli yönlerinizle rakibin zaafları arasında bir yol çizmekten bahsettik. Tabii bunun içinde bir de değerlendirilmesi gereken çevresel faktörler parametresi de var. Çevresel faktörlerden kastımız nedir? Mesela kortun zemini. Yani toprak kortta oynanan bir oyunla çim kortta oynanan veya hard kortta, sert zeminde oynanan oyunlar birbirinden çok farklı gelişebiliyor. Dolayısıyla toprak kort stratejileriyle çim kort veya hard kort stratejileri birbirinden farklılık arz edebiliyor. Çünkü oyuncuların topraktaki ve çimdeki artıları ve eksileri değişebiliyor. Aynı şekilde rüzgarlı bir oyunda olaya biraz daha farklı yaklaşmak gerekiyor. Rüzgarın arkadan çok baskın bir şekilde estiği veya karşıdan çok baskın bir şekilde estiği durumlarda ana strateji rüzgar üzerine kurulabiliyor. Çünkü kuvvetli yönler, zayıf yönler büyük ölçüde anlamını yitiriyor ve rüzgarın oyunu ne şekilde yönlendirdiği ön plana çıkıyor. İşte buralarda oyuncunun öncelik listesini çok doğru yapması önemli. Yani birçok problemle günlük hayatınızdan da pay biçin, birçok problemle karşılaşmış olabilirsiniz. İlla ki bir çıkışı vardır düşüncesine sahip olmak her ne kadar öncelik olsa da ondan sonraki aşamada hangi problemle, hangi problemi çözerek yola çıkacağınız sizin aslında o yaşadığınız kaostan ne kadar kolay kurtulacağınızın En önemli basamağıdır. Küçük detaylarla uğraşıp ana resmi kaybederseniz maçın içinde kaybolarak rakibe oyunun kontrolünü vermeniz kaçınılmazdır.